Son zamanlarda artan kadın cinayetleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla söyleyecek çok şey var ama her şeyden önce, cinayetten önce söylenilmesi, konuşulması gereken daha bir önemli bir şey var. Çünkü insanlar bir şey iddia ediyor. Yani biz Kayseri'deyiz şu anda. Müslümanız elhamdülillah diyoruz. Lakin e, Türkiye'mizde genel olarak kadının konumu, yeri belirsiz bir durumda. Lafa gelince kadınlar işte annemiz, bacımız diyoruz. Lakin ayet ve hadislere baktığımız zaman ayette Peygamberimiz cennetin anahtarı diyor işte anaların ayağının altında diyor. Dolayısıyla kadın bu yani. Öbür tarafta Allahu Teala diyor ki kadınlar diyor ben, bana aittir diyor. Size belirli bir süre, gönülleri olduğu sürece emanet edilmiştir diyor. Yani bu çok tehlike arz ediyor. Allah'ın emanetine zarar vermenin ne kadar tehlike olduğunu. Cinayete gelince acı bir gerçek ne? Ya Türk erkeği dediğin zaman onurlu, şerefli, haysiyetli, delikanlıydık. Ya e şimdi kadın diyor ki ya ben seni sevmiyorum diyor. Ekmek getirmiyorsun, aş getirmiyorsun. Her neyse canım, bahaneye gerek yok. E, boşanmış kadını öldürüyor. Yani bu cinayetlerin altında yatan e, egoizm ve şizofreniye doğru gidiyor. E, piyasaların da etkisi bunda çok rolü var yani. Günümüzde.
Peki ne gibi yasal düzenlemeler gelmeli? Örnek verecek olursak.
Efendim yasal, ya şimdi yasal düzenlemeleri hani yukarıdakiler büyükbaşlar diyorlar ya, Almanya bizi kıskanıyor işte Avrupa'yı geçiyor falan. Ya bırakın bir dakika. Şimdi ezbere gerek yok. Bugün Avrupa'da bir kadın nasıldır? Yani madem öyleyse gelişmiş ülkelerde, Hollanda'da, Almanya'da kadınların özgürlüğü başkasının özgürlüğüne müdahale et yerde dur diyor. Türkiye'mizde de yani kadına bir özgürlüğe gerek yok yani. Kadının insan gibi yaşama hakkı var aynı erkek gibi. Dolayısıyla toparlarsak yani kadın erkek eşitliğini gerçekten şu memleket yaşasın da ölmeden bir göreyim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, biz teşekkür ederiz. Mutluluk nedir sizin için?
Allah mutlu olmadım ki de mutlu oluyor. Emekliden hiç mutlu olduğunu gören oldu mu? Verdiği on iki buçuk, ev kirası on lira. Sen gel bir ay iki buçuk lirayla geçin.
Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
En büyük özlem duyduğum şey eski günler aramak.
Neden peki?
Es, eski günler her şeyden önemliydi. Saygı vardı, sevgi vardı.
Günümüzde bu değerlerin kaybedildiğini mi düşünüyorsunuz?
Doğrudur, yüzde seksen.
Neden kaybedildiğini düşünüyorsunuz? Sebepler ne olabilir peki?
Sebepleri birinci teknoloji güzel kullanılabilirse.
Peki ne gibi zararları var kullanılmazsa?
Çok da zararları var. Aile yapısı bozuldu. Her şey dersen babayla oğul kadeh tokuşturuyor şu anda. Bir de yaşam standartları, pahalılık aşırı derece.
Teşekkürler, sağ olun. Size kartımızı da vereyim.
Rica ederim.
Ee, sizin döneminizdeki gençlikle günümüzdeki gençlik arasındaki en büyük fark nedir?
E, dağlar kadar fark var.
Ne gibi mesela? Örnek verecek olursanız mesela ne gibi farklılıklar vardı?
Yani biz şimdi bizim gençliğimiz bir ezilerek, e, ne diyeyim sana, yokluk çekerek e, babamızdan bir şey görmedik biz. Ama şimdi gençler hep anaya babaya güveniyor. Çalışma yok. Biz gençliğimizde on yaşında ben çalışmaya başladım. Hala çalışıyorum. Ama gençlerde o yok. Gençler belirli bir hep e, nerede olsa yani her şey her yönden anaya babaya güveniyor. Biz kendi evliliğimizi kendi gücümüzle yaptık mesela.
Peki sizin döneminizdeki evliliklerle şimdiki evlilikler arasındaki en büyük fark neydi?
Aynen, aynen.
Niye, ne fark vardı?
E, şimdiki evlilikler daha sağlamdı eski evlilikler. Şimdi daha çürük. Daha çabuk boşanıyorlar.
Neden arttı sizce erken boşanma olayları? Hangi sebeplerden ötürü artmış olabilir?
Ekonomik, ekonomik güçsüzlük yani insanlar e, mesela e, erkekler e, istediklerini alamıyor hanımlarına, istediklerini yaşatamıyorlar. Hayat e, daha iyi yaşayayım, daha güzel yaşayayım istiyorlar kadınlar. Ama erkeklerde o yok şu anda. Yapamıyorlar.
Teşekkür.
Ekonomik zorluk.
Zenginlik nedir sizin açınızdan?
Zenginlik en büyük sağlık.
Sağlık. Peki sağlıklı kalabilmek için ne yapıyorsunuz?
Sağlıklı kalabilmemiz için
Dinç kalabilmek için ne yapılmalı?
valla orasını bilemem. İşin rast gelsin kardeş.
Sorgu melekleri kimdir? Sorgu melekleri kimdir?
Ya şimdi bırak onu sen, başka şey sor bana. Ekonomiden, ekonomiden, şundan bundan, enflasyondan, enflasyondan bahsedelim de bu. O oyuncak gibi soru soruyor. Yazılı.
Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Mutlu ev saygıdan.
Sizce?
Saygıdan sevgiden geçer.
Peki yeni evleneceklere birer anne baba nasihat önerir misin?
Bak sana söyleyeyim, anne baba değil. Eş, varacağı eşinin sözünü tutsun, o da onun sözünü tutsun. Varlığa yokluğa katlanacaklar.
Bu, bu ekonomiyi de göz önüne alsın, ekonomiyi.
Ha, şimdiki ekonomiyi göz
Peki
Biz elli bir senelik evliyiz.
önüne alsın.
peki eşinizden şikayet ettiğiniz bir konu var mı? Keşke şu huy olmasa daha iyi olur dediğiniz.
Ha, açık beni dinlemiyor.
Sizin bir şikayetiniz var mı eşinizden? Şu huy olmasa bizim için daha iyi olur dediğiniz.
Eşinin kahrını çekeceği alsın. Yoksa her eşin kahrı çekilmiyor. Ha, kahrını çekecekse alsın.
Peki kaç yıllık evlisiniz?
elli bir.
elli bir, elli bir, elli bir yıllık.
Aynı elli bir sene.
elli bir yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi?
Hiçbir şey yok. Bolca kötü söz aldım. Bolca.
Yalan,
Öyle geçindik.
Sizin peki eşinizden
yalan, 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 yalan.
Öyle geçindik.
Çünkü yalan söylüyor.
Eşinin kahrını çekeceğiz.
Sana ben bir şey diyeyim mi? Her zaman evlilik yıl dönümünde beni bir yere götürür, gezdirir, getirir.
Peki sizin eşinize aldığınız en güzel eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi elli bir yıllık evliliğinizde?
Her zaman benim sözümü tutar.
Yok, hediye ve iltifat.
Bolca altın ve dolar alır.
İhtimal, e,
Ha, bolca altından dolar ister o. Ha.
<laughs> bana her şeyi alır yani.
Yani ekonomi çok önemli. Bugünkü ülkenin de geldiği durum o da çok önemli.
Size teşekkür ediyoruz.
O da çok önemli.
Ama akıllı olsunlar. Yeni evlenenler kişi akıllı olsunlar.
Teşekkürler.
Ekonomiyi göz önüne alarak evlensinler. Oldu hadi.
Son zamanlarda artan kadın cinayetleriyle ilgili neler söylemek istersiniz? Neden artıyor bu cinayetler?
Kadın cinayetleri neden artıyor? <clears throat>
Hangi sebeplerden ötürü olmuş olabilir?
Vallahi ben ne bileyim ya. Suç kadınların mı erkeklerin mi bilmiyorum ki.
Yani sebepler ne olabilir? Ee, bir fikriniz var mı?
Vallahi sebepler ne olabilir? Boşanmadan dolayı. Boşanmalar arttı. Eskiden mesela böyle boşanma boşanma fazla yoktu. Bir evlendirmiyor.
Neden arttı peki? Yani sebepler neler olabilir boşanmaların artmasının sebebi?
Ya geçinmemezliktir işte, eksikleri vardır işte ne bileyim. Kadın bir şey istiyor, adam karşılamıyor. Ondan sonra ondan boşanıyor, öbürüyle evleniyor. Ondan da erkek de çekemiyor. Çekemeyince ne oluyor? Sonuçta cinayet ortaya çıkıyor. Başka ne olacak? Hep geçinmezsizlik var.
Peki nasıl bir yasal düzenleme gelmeli her iki taraf için de? Bir öneriniz var mı? Şöyle, şöyle gelse cinayetler azalır dediğiniz.
Vallahi nasıl bir yasa? Vallahi ben ne diyeyim ya şimdi? Nasıl bir yasa gelmesi lazım ki? Ne kadar yasa da gelirse gelsin, yapan gene yapar ya.